Selam arkadaşlar, upgrade nedir, nasıl yapılır adlı çalışmaya hoş geldiniz. Bu bölümde artı 9 quest bow denemesi yapacağım kankalar. Toplamda 10 adet quest bow'um var. Quest harici kendime şöyle bir çanta hazırladım. Bakın gördüğünüz gibi. Tabii ki bunlar yeter mi? Yetmez kankalar. Burada da bir şeyler var. Daha buraya zaten ekleme yapacağım. Birkaç ekleme daha yapacağım arkadaşlar. Upgrade için çok büyük bir bütçe ayıramadım. Ve bu yüzden çantayı katlayarak ilerlemeyi düşünüyorum. Önceliğim questlerden birini artı 9 yapmak. Tabii ki bu zor bir ihtimal ama hiç fark etmez yani. Çantadan herhangi bir item artı 9 olursa, yani MD falan artı 9 yaparsak hem masraf çıkar hem de birazcık kar etmiş oluruz. Kankalarım, bu videoyu hazırlarken bana destek olan Dryas pazarcısı Altar Tarkan'ı Muhammed kankama çok teşekkür ediyorum. Her türlü item alım satım veya takas işlerinde size yardımcı olur. Kendisine fiyat sormadan geçmeyin arkadaşlar. Kankalar hemen seriden upgrade'e başlayalım. Zaten üstüm hazır. Şu an bu gördüğünüz bütün questlerin hepsini artı 3 yaptım. Bunları artı 4, artı 5, artı 6 o şekilde hepsini basarak ilerleyeceğim. Tabi aralarda yakmalık atacağım. Bunları falan hep yakmalık olarak aldım. Artı 8 olanları da direkt artı 9'a patlatırız. Artı 6 MD'lerim falan var arkadaşlar. Bir tane daha yakmalık atıyorum kankacığım. Tamam, şimdi artık questlere başlayalım yakmaya. Şöyle bir tane yaptık abi. Hadi bakalım, bismillah. Hayret, artı 4'e yanmadı. Artı 4'e yanmadıysa bu da yanmaz. Abi genelde artı 4'e artı 5'e yanıyor. Yani büyük ihtimalle artı 4'e yanıyor zaten bow'lar. Olma, ne oluyor lan? Şimdi arkadaşlar bütün bow'larım artı 4 oldu. Artı 5'e denemeden önce biraz şunlardan bir yakmalık atmayalım mı? Çarı şöyle park edeyim. Burada takılsın. Bir preview yaptım. Ya hak yapıştır, hadi bakalım. Bir tane artı 8 gel. Gelir misin? Gelmezsin. Bir tane daha deniyorum kankacığım. Üstüne bir tane linen değil, bir tane artı 6 MD atıyorum abi. Artı 7'ye geçer bence bu. Tabi geçtiği zaman artı 8'e denemeyeceğim. Bunları ayrıyetten yapacağım. Artı 7 olmuş. Helal. Şimdi de questlere geçtim abi. Yandı. Şöyle bir preview yapayım buna. Hadi geç kanka, yanmalı olur. Lütfen yanma. Harikasın be. Tamam, bir tane de şu pepper'lardan atalım. Benim için önemli olan quest'ler arkadaşlar. Quest'lerden en kötü bir tane artı 8 almam lazım. Artı 8 alırsam gerçekten çok iyi olur. Ya da 2 tane 3 tane artı 8 falan gelirse direkt artı 9'a patlatacağım yani bir tanesini iki tanesini. Bakalım nasip. Oğlum ya bak şurada altta UCX UC4 diye bir eleman var. Yemin ediyorum anvil'i bu karartan bu ha bak. Bunun yüzünden hepsi yanıyor bak. Bu adam yakıyor, ben de yakıyorum, görüyor musunuz? Kara bela gibi çöktün anvil'e be, git buradan yürü. Bak gene yaktı. Yakıyor vallahi adam. Artı 7 şart bilmem ne yakıyor abi herif. Benim bunu geçirmem lazım. Lütfen. Lütfen geç. Harikasın be. Tamam, bir tane yakmalık atıyorum abi. Bir tane de linen parça atıyorum kankacığım. Sana da preview yapacağım. Ardından şu MD'leri atarız. Adam bayağı item yaptı ha. Bak bir tane artı 8 geçirdi dagger. Bir tane daha linen sallayacağım. Quest deneyeceğim arkadaşlar. Buna çift preview yapacağım.
Hadi bismillah. Geç. Lütfen geçer misin? Geçti be. Harikasın. Vallahi harikasın. Kankalar ben şimdi bir relok atayım. Üstüme biraz daha yakmalık falan bir şeyler toplayayım. Bu çanta böyle boka sarar abi. Zaten upgrade hakkımda dolmuş olabilir. Böyle kankacığım hemen bir relok atıyorum. Kankalar kendime şöyle bir çanta hazırladım. Hemen seriden başlayalım abi basmaya. Fabriklerden bir tane artı 8'e gönderelim. Büyük ihtimalle yanar zaten bu. Quest denemek istiyorum hemen. Bunu bir tek preview yapacağım abi. Çift preview oldu. Neyse yapıştır abi, devam. Şu an 3 tane artı 5'im var. Yani bunlardan birkaç tanesini artı 8'e kesin geçirmem gerekiyor. Tamam, bu güzel oldu artı 5. Şimdi bir tane çıtın atacağım abi. Çıtın göğüslük. Artı 9 olursa iş yapar. Takarım ben bunu, kullanırım yani. Vallahi geçti. Tamam. Şimdi geldik MD'lere arkadaş. Bu da geçti. Bu yandı. Sen de yan. Sen de mi geçtin? Ulan hepsi geçecek ha. Yakmalık diye aldıklarımız geçiyor vallahi. Şu Brutus heykelinin önüne geldik. Brutus yaktın lan beni. Sen de yan bakayım. Bu da geçti. Oğlum bayağı artı 7 MD oldu ha. Seni de preview yapayım. Gönder bakalım. Gönder gitsin. Gönder. Yandın mı? Geçti. Bu da geçti. Yakacak bir şey kalmadı. Bir tane daha göndereceğim. Bunu seni direkt preview'siz göndereceğim abi. Sen de geçersen var ya. Sen geç lan bari. Vallahi geç. Preview falan yapmadım abi. Taktik maktik yok. Geç hadi. Vallahi geçti. Arkadaşlar şimdi kritik noktaya geldik yani. Quest'lerin hepsi artı 5 oldu. 10 taneden 6 tanesi artı 5 oldu. 4 tanesi yandı arkadaşlar. 4 tanesi yandı. Tamam, güzel. Yanabilir. Şimdi kankalar bu çantadan mı yürüyelim? Burada artı 8 var. Bunları artı 8'e sallayacağım. Bunu da artı 9'a sallayacağım. Şimdi kankalar şöyle bir 3. tura geldik, tamam mı? Şimdi çantamız şu an bu şekilde. 6 tane quest bobum var artı 5. Bunların alayı artı 7 abi. Bir tane artı 8 linen var kafalık. Onu artı 9'a deneyeceğiz. Bunları da artı 8'e deneyeceğim arkadaşlar. Tabi bunların hepsini tirnasız yürüteceğim. Artık son tur, yani bir sonraki turda artı 8 geçenleri artı 9'a deneyeceğim. Bu questleri de artık artı 8 artı 9 Allah ne verdiyse yürütmeye çalışacağım. Hemen şöyle seriden abi MD'den bir tane direkt birinci slota koydum busu. Çift preview yapıştır abi. Hadi bismillah dedik. Bastık, yandı. Preview'siz gönderdim bunu. Bu da yandı. Tek preview geçti lan. Güzel. Tamam, güzel. Abi bir tane şu çıtın göğüslüğü attım. Tamam mı? Yakmalık. Yansın kardeşim benim.
Şöyle çift bir eviye bir tane daha MD sallıyorum kankacım. Yandı. Tamam. Sağlık olsun abi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Zaten bunların yanması göze aldığımız bir şey. Bence çok bastık MD'ye. Tamam, MD basmayalım artık. Bir tane quest denemek istiyorum. Bastım kardeşim. İnşallah geçmişsindir. Artı 6 bile olsan yine güzel. Tamam. Güzel. 5. slota koydum. Bir tane daha yine çift preview yapacağım. Böyle bütün Maradon'u tavaf edeceğiz artık burada geze geze. Bir tane daha preview yaptım sana. Tamamdır. Geçer misin lütfen? Lütfen dedim bak. Şu linen kafalık artı 9 olur mu? Burayı hissettim. İçim burayı hissetti şu an. Bastım lan. Vallahi artı 9 oldu. Linen kafalık artı 9 oldu. Yani artı 9 upgrade dedim ama yani gerçekten bunun artı 9 olmasını istemiyordum. İçimde bu artı 9 olsun diye bir şey geçmedi. Gerçekten dışımdan söyledim. Gerçekten kalben istemedim bunu. Artı 9 oldu. Artı 10'a denemeyeceğim bunu. Satarız abi. Artı 9 satarız. Artı 10'da bokunu çıkarmayalım. Denemeyeceğim. Şöyle bir tane tek bir evi artı 8 MD deneyip bir tane quest atayım kanka. Yandı. Yandın. Sen yandıysan kankacığım artı 9'u burada bastık değil mi? Lütfen geç. Harikasın be. Artı 6, artı 6. 2 tane artı 6 mı oldu, tamam mı? Şimdi buradan ne yakarız? MD yakarız. Başka da yakacak bir şey yok. Yak abi. Taktik maktik yok. Yandı zaten. Yan. Sen de yan. Bunlar aslında daha önemli. Bir tane daha artı 7 MD atıyorum arkadaş. Bunu da preview yaptım. Tamam mı? Bir tane daha preview yapacağım bunu. Çift preview. Hemen ardından yandı. Hemen ardından şimdi bir tane daha quest gönderiyorum. Bunu da bire taktik maktik yok gönderdim abi. Geçti. Çok iyisin be. 3 tane artı altım oldu. Şimdi yakacak bir tane ne kaldı? MD kaldı. Bir de bu 3 tane var. Şu artı 7 MD'yi bir atalım yansın. Tamam mı? Sıra geldi şel kafalıkta abi. Şel kafalığı buraya koyacağım. 9'a. Çift preview yapacağım. Hatta 3 yapayım lan. Tamam hadi 3 tane preview yaptım. Geçersen var ya çok iyi olurdu. Geçmedi. Tamam hemen ardından Quest'e atacağım. Ardından VB'ye atacağım abi. VB'ye 8 olursa o da güzel yani. Quest'i de buraya attım. Preview yok. Ulan hakkımız mı bitti? Allah kahretmesin ya. Abi nefret ediyorum. Tam da cenabet rakama 31 tane falan olunca hakkımız bitiyordu. Tabi biz bunları saymadık. Patarakütlere bastık. Neyse yapacak bir şey yok abi. Bu burada kalsın, buna basacağız. Seni artı 9'a deneyeceğim. Bu MD'yi artı 9'a deneyeceğim arkadaşlar. Bu artı 9 lineni satarız. Bizim alt artı arkanına veririm. Olmadı kendim satarım. Bir şekilde satarım onu yani.
Şimdilik upgrade olacak bu item var, tamam mı? Ben kendime yakmalık tedariği yapmam gerekiyor. Bu zaten son tur olacak. Şimdi bir relok atıp gireceğim. Bu son turda artık Allah ne verdiyse ne olacaksa olacak. Bizim nakite ihtiyacımız var abi. Bildiğin nakite. Şu lineni satmam gerekiyor benim, tamam mı? Yani videoyu devam ettirmek için trine artı item almam lazım. Yani basacak item lazım. Basacak item kalmadı kanka. Yani haliyle benim şu lineni satmam gerekiyor. Kankalar gördüğünüz gibi linen kafalı 190 M sattık. Şöyle yakacak birkaç tane daha basacak item alacağım. Bir tane de trina alacağım arkadaşlar. Bir tane daha trina'ya ihtiyacım var. Çünkü bu upgrade'de bir tane artı 9 yapmam lazım benim. Artı şöyle basılacak birkaç tane daha item alacağım. Şuna bakalım kaç para. Bu da 121. Tamam, bu okçuymuş. Bu okçu arkadaşlar alalım. Yabancıya gitmesin. Tamam abi. 3 tane trinam var, tamam mı? 3 tane trinayla yani artı 9 deneyeceğim. Basarız basamayız. Artık yapacak hiçbir şey yok. Böyle MD alalım abi artı 6. Gerçekten uğraşmayacağım şimdi artı 1'den yürütmeyi. Yani hakkım bitiyor dediğim gibi. Tekrar relokat falan hep uzuyor yani. İş uzuyor. 5.5 yenmiş. Aldım. Kaç tane oldu? 3, 4, 7. Abi 3 tane daha item alacağım. Ondan sonra basacağım. Allah ne verdiyse basacağım abi. Evet arkadaşlar, çantamızı hazırladık. Tamam mı? Hiç vakit kaybetmeden basıyorum abi. Gönderiyorum itemleri. Yanan yansın, basılan basılsın. Şöyle bir tane daha fabrik deniyorum. Bunu da deneyeceğim. Ardından şu artı 5'i atalım. Şuna bir çift preview yapayım abi. Daha VB'miz var. Artı 7 VB. Bastım. İnşallah geçer. Geçersem var ya çok güzel olur be. Harikasın ya. Vallahi billahi harikasın. Bir tane preview'siz bot gönderdim. Geçti mi lan? Vallahi geçti. Tamam. Bir tane de şunu gönderiyorum. Buna preview yaptım. Yani geçmesini beklemediğim itemdi. Yanmasını istiyordum. Bu da mı geçti? <laughs> İyiymiş. Vallahi geçti. O zaman ne yapacağız? Şu MD'lere atıyorum abi preview'siz. Geçtim mi? Tamam. Güzel. Abi şimdi bu PP'yi preview yapıp gönderiyorum abi. Artı 8'e bunu atıyorum. Geçer geçmez artık belli değil. Yandı. Şimdi kankacım şöyle bir tane kolluk atalım mı? Yine tek preview yapıyorum abi. Göndereceğim. Ardından bir tane quest deneyeceğim. Quest artı 7 olsun. Buna da çift preview yapacağım kanka. Bastık. Hadi bismillah. Geç. Artı 7 olursam var ya mükemmel olur. Olmadı. O zaman artı 8'e bir VB atarız. Tek preview yapıp göndereceğim abi artı 8'e bir tane VB.
Vallahi geçti. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Şimdi bu VB'ye artı 9 denememiz yok mu? Şu çıtını da yine preview'li kanka gönderiyorum. Artı 8 yandın. Tamam. Tamam mı? Çift preview göndereceğim bunu. Artı 7 olursan güzel olur. Bak bu artı 9'a gidecek. Bu da artı 9'a gidecek. Bir tane de yani şu questlerden bir tane artı 8 alabilirsem çok güzel olacak. Bastım abi. Olmadı. Bir tane şuraya tek preview'li gönderiyorum kanka. Umarım artı 7 olursun. Yani artı 7'ye de Trina ile basmayalım ya. Gerçekten basmayalım. Vallahi yandı lan. 3 tane Trina'm var. 3 tane daha basılacak item var abi. Basıyorum artık. Ne yapayım? Bir preview. Ardından MD atacağım. Ardından da VB atacağım arkadaşlar. Ya hak. Bu zaten artı 7 olur. Olmazsan da artık bir şey demiyorum yani. Trina ile de yanma ya artı 7'ye. Yok artık böyle bir şey ya. Bir Trina 9 buz. Çift preview yapıyorum abi. Vallahi geçerse bunu satacağım direkt. Zararı da kurtarırız. Hadi bismillah. Yandı. Şu VB, bütün umutlarım VB'de. Abi 4 Trina 5 buz. Çift preview lan. Çift preview hep yüzümü güldürdü benim. Vallahi geçersen var ya çok güzel ev olur. Kar da yapmış oluruz. Hadi bismillah. Lütfen geç, lütfen geç, lütfen geç. Ananı avradını senin. Geçmedi. Arkadaşlar vallahi geçmedi. Sen ne diyorsun yaralı kanka? AS upgrade gitti vallahi kankacım. Kankalar videonun başında ne demiştik? Upgrade nedir? Nasıl yapılır? Videonun sonunda da upgrade nedir? Nasıl yapılamaz adlı çalışmaya hoş geldiniz oldu. Yapacak bir şey yok abi. Nasibimizde yokmuş. Nasipte zarar etmek varmış. 39 M param kaldı. Başka da bir bok yok. Yani güzel zarar ettik. Questlerin hepsi de yandı. Bari bir tane artı 7 olsaydı ona sevinirdim. En azından yan boğ olarak kullanırdık. O da gitti. Ne var ne yok alayını çöpe gitti yani. Neyse yapacak bir şey yok kankalar. Sağlık olsun. Saat 10'u 20 geçiyor. <laughs> Bari bir JR'ye gireyim. JR'den bari birkaç tane gem falan alırız. Neyse kankalar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Like atın abi videoya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık daha da upgrade yapmayız yani. Büyük sıçtık, ağır sıçtık.